Evet, malumunuz yirmi sekizinci yasama yılımız başladı. Meclis koridorları tebrik için gelen heyetlerle dolup taşmakta. Ama bu süreçte hak ettiği tebrikleri kabul edemeyen tek bir seçilmiş milletvekili var. TİP Hatay Milletvekili Can Atalay. Çünkü seçildiği günden bugüne kadar anayasaya ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına aykırı bir şekilde Silivri'de siyasi bir esir olarak tutulmaya devam ediyor. Ve buna rağmen bu meclisin çoğunluğu ne acı ki bu hukuksuzluğa, meclis iradesine yönelik bu saygısızlığa sessiz kalıyor. Sayın milletvekilleri, bu duruma sessiz kalabilmeniz için iki sebep mevcuttur. Bir, bilgi eksikliğiniz vardır. İki, ortada bir kötülük durumu vardır. Bakın, üçüncü bir şık yoktur. Zira dün Grup Başkan Vekili, A K P'nin Grup Başkan Vekili Sayın Akbaşoğlu bu kürsüye çıktı ve şunu söyledi. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Mahkemeler tarafsız ve bağımsızdır. Sormak gerekiyor, özellikle anayasanın yürürlükte olması gerekliliğinden hareketle. Hani burası bir hukuk devleti ya, en azından anayasayı uygulamamız gerekiyor ya. Bakın, anayasamızın bir seksen üçüncü maddesi var. Ne diyor bu seksen üçüncü madde? Hepimiz artık ezberledik ama sessizliği bilgi eksikliğine bağladığım için bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bir milletvekili meclisin kararı olmadıkça tutulamaz, sorguya çekilemez, tutuklanamaz, yargılanamaz. Aynı madde devamında iki tane istisna belirliyor. Bir, ağır cezayı gerektiren suçüstü hali diyor. İkincisi, anayasanın on dördüncü maddesindeki istisnai durumlardan bahsediyor. Benim de katılmaktan ve parçası olmaktan onur duyduğum Gezi direnişinin üzerinden on yıl geçmiş olduğuna göre demek ki ortada bir suçüstü halinden bahsetmemiz mümkün değil. O halde buradaki uyuşmazlık sadece ve yalnızca tek bir yere dayanıyor. O da anayasanın on dördüncü maddesindeki istisnalar tutuklu bulunan milletvekili Can Atalay için uygulanabilir mi, uygulanamaz mı? Şu anda önümüzdeki hukuki tartışmanın tek mahiyeti bu. Bakın, çiçeği burnunda Adalet Bakanınız bu konuyla ilgili çıktı. Bir açıklama yaptı. Ben utandım bir hukukçu olarak yaptığı açıklamadan. Çünkü şöyle dedi. Biliyorsunuz ki Gezi davası anayasal düzenle alakalı bir konu. O yüzden Can Atalay'ın durumu anayasanın on dördüncü maddesindeki dokunulmazlık kapsamına girmez. Böyle bir beyanda bulundu. Bu ülkenin Adalet Bakanı bulundu. Şimdi Can Atalay bu konuda bu şekilde bulunan ilk milletvekili olsaydı, yani tutuklu olduğu halde milletvekili seçilen ilk milletvekili olsaydı, Adalet Bakanı'nın bu cümlelerinin belki en küçük bir hukuki değeri olabilirdi. Ama böyle bir durum söz konusu değil sayın milletvekilleri. Bugüne dek farklı farklı partilerden onlarca tutuklu milletvekili seçildi ve anayasanın, Anayasa Mahkemesi'nin, Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun kararlarıyla serbest bırakıldı. Bu konuda yapılmış içtihatlar var. O yüzden bu tartışmalar bomboş tartışmalar haline geldi.
Bakınız önümde kararlar var. Dedim ya ne ilk ne son. Leyla Güven kararı ya. Daha bir sene olmadı bu karar verileli sevgili arkadaşlar. Daha bir sene olmadı ve bu kararda A Y M açıkça şunu söylüyor. Hangi suçun anayasa madde on dört kapsamında seksen üçün istisnası olacağını ben söyleyemem diyor. Bunu meclisin bir düzenleme yapması ve önüme koyması gerekir diyor. Ey meclis diyor, sen on dördüncü maddeye ilişkin istisnaya dair bir düzenleme yapmadıkça hangi milletvekili olursa olsun, hangi suçtan tutuklu olursa olsun seksen üç uyarınca serbest bırakmak mecburiyetindesin diyor sevgili arkadaşlar. Buyurun Mustafa Balbay kararı, buyurun Gergerlioğlu kararı, buyurun Leyla Güven kararı, buyurun yani birden çok karar var. Ahmet Şık'a dair Yargıtay Ceza Genel Kurulu kararı. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Buna rağmen utanmadan tam elli gündür Hatay halkının oylarıyla seçilmiş Can Atalay Silivri'de esir tutuluyor. Ama siz burada gelen tebrikleri kabul etmeye devam ediyorsunuz. Bu arkamızdaki yazının bir hükmü varmış gibi davranmaya devam ediyorsunuz. elli iki gündür tahliye edilmiyor Can ya. elli iki gün oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü Sayın Akbaşoğlu'nun iddia ettiği gibi bu ülke bir hukuk devleti falan değil. Bir tane acıklı şey daha söyleyeyim size. Yargıtay'a biz tahliye talepli dilekçe verdik biliyor musunuz? Yargıtay bile karar vermiyor şu anda. Yargıtay'da bir grup savcı var. O savcılar bu dilekçeleri önünde tuttular, gömdüler, ceza dairesinin önüne yollamıyorlar. Çünkü bir kanun hükmü daha var. C M K yüz beş diyor ki daire üç gün içinde karar vermek zorunda. Bu kararı veremesin diye üstünde savcı cübbesi bulunan kişiler hukuka karşı şu anda hile yapıyor. Sürem çok azaldı. Bu kapsamda soruyorum size. Siz milletvekiliyseniz, bu koridorlarda o rozetleri takarak gururla dolaşıyorsanız, meclis iradesine sürülen bu lekeyi kendinize... Sayın Bülbül, siz de bir hukukçusunuz. M H P olarak hukuki görüşünüzü merak ediyorum. Anayasa Mahkemesi içtihatları ile ilgili, Can Atalay'ın hala tutulmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederiz Sayın Milletvekili.
Son olarak Sayın Meclis Başkan Vekili'ne sormak isterim. Çünkü seksen üçüncü madde sevgili arkadaşlar şöyle bitiyor. Eğer maddede istisna varsa Sayın Başkan, Meclis Başkanlığı'na Yargıtay bunu derhal belirtmek zorundadır.
Teşekkür ederiz Sayın Milletvekili.
Bu konuda Yargıtay'da Meclis Başkanlığımıza yapılmış herhangi bir bildirim var mıdır? İlgililerin bu kürsüye gelerek bu sorulara yanıt vermesini istiyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Gündem dışı ikinci söz, yoksulluk ve eğitim tüm kademelerinde bir öğün yemek konusunda söz isteyen Gaziantep Milletvekili Sevda Erdan, Sevda Karaca Demir'e aittir. Buyurun Sayın Karaca Demir.
Emek Partisi adına genel kurulu selamlıyorum. Özellikle bu koltuklarda kadınlar kapı kapı dolaşıp okullarda bir öğün ücretsiz yemek için yüz binlerce imza toplarken, okul önlerinde, sokaklarda bunun için eylem yaparken, seçim öncesinde sözler verip sonra bu sözlerini unutanlar oturuyor. Hatırlatmak için bu sözü aldım bugün. Kadınların bu büyük mücadelesi sayesinde Milli Eğitim Bakanlığı geçen dönem okul öncesi eğitimde bir öğün ücretsiz yemek uygulamasını başlattı. Ama kadınlar dedi ki bu yetmez. Eğitimin her kademesinde, tüm devlet okullarında tüm öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek sağlamak zorundasınız. Biz bunun için mücadeleye devam edeceğiz dediler. Ama maalesef gördük ki kulağınızın üstüne yattınız. Kadınlar unutur sandınız ama unutmadık. İşte unutmadığımızı göstermek için bugün söz aldım. Şimdi ülkenin dört bir yanında, her devlet okulunda tüm öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek kampanyasından, kampanyasının yürütücülerinden biri olarak bu kampanyanın bir parçası olan yüz binlerce kadının sorularını bu kürsüden dile getirmek istiyorum. Uydurma TÜİK rakamları sizin olsun. Biz bilimsel ENAG verilerine göre konuşacağız. Yıllık enflasyon yüzde yüz sekiz nokta elli sekiz oldu. Türkiye, Dünya Bankası verilerine göre dünyanın en yüksek onuncu gıda enflasyonuna sahip ülkesi. üç yılda gıda fiyatları yüzde iki yüz kırk beş artmış durumda ve bu ülkede her üç çocuktan biri yetersiz beslenme sorunu yaşıyor. Devletin verileri bile bugün bunu söylüyor. Biz bugün bir kere daha TÜİK verileriyle tartışmak, konuşmak durumunda kaldık. Yüksek enflasyon ve artan gıda harcamaları sebebiyle asgari ücret hemen açlık sınırının altına indi. İki çocuklu bir aile için çocukların okulda ihtiyaç duyduğu beslenmenin aylık maliyeti asgari ücretle yaşamaya çalışan ailelerin aylık gelirlerinin üçte birini oluşturur hale geldi. Ve siz devlet memurlarını bile yoksulluk sınırının üçte ikisi kadar bir ücrete mahkum edip bir de bununla övünüyorsunuz. Eğitimin her kademesinde paralı hale gelen eğitim yüzünden halkın çocuklarının eğitim hakkının fiilen ortadan kaldırıldığı koşullarda bir öğün ücretsiz yemeği konuşuyoruz biz. Ve son açıklanan Milli Eğitim Bakanlığı istatistikleri gösteriyor ki okulda olması gereken her beş öğrenciden biri örgün eğitimde değil. Soruyoruz, Kim bu çocuklar? Neredeler? Neden okulda değiller? Apaçık bir gerçek var. Siz de gayet iyi biliyorsunuz ki bu çocukların çok büyük bir kısmı yaşanan yoksulluğun, bu ağır yoksulluğun vehametini ortaya koyan bir biçimde okuldan alınıp işçiliğe, çocuk evliliğe mahkum edildiler, kurban edildiler. Bu ülkede beş milyon civarında çocuk işçi var. iki bin bir yılından bu yana iki milyonu aşkın çocuk, on sekiz yaşından küçük yurttaş doğum yaptı ve doğum yapan on beş yaşından küçük çocukların yüzde ellisi yalnızca ilkokul mezunu. Çok iyi biliyoruz, okul yemeği programlarının uygulandığı ülkelerde çocuk yoksulluğunun etkisinin, okul terkinin, devamsızlığının azaldığı verilerle ortada. Ücretsiz okul yemeği eğitimde cinsiyet ayrımcılığını azaltıyor, eşitsizliğin ortadan kaldırılmasına yol açıyor ve çocuk yaşta evliliklerin azalmasına da olanak sağlıyor. Kadınlar soruyor, gerçekler ve ihtiyaçlar bu kadar açık bir biçimde ortadayken eğitimin her kademesinde, tüm devlet okullarında bir öğün ücretsiz yemeğin sağlanması için daha ne bekliyorsunuz? Okulların açılmasına altmış gün kaldı. Devlet okullarında bir öğün ücretsiz yemek sağlanması için, bunun altyapısı için ne yapmayı planlıyorsunuz? Bu tartışma çocuğunun beslenme çantasını büyütmek isteyenlerle çocukların beslenme çantalarına bile göz dikenler arasında bir tartışma. Gerçek enflasyonun yükünü taşıyanlarla uydurma enflasyon rakamları yüzünden işçinin ekmeğini küçülten e, sizler arasında. O yüzden cevap vermek zorundasınız. Okullara ÇEDES adı altında imam atayarak tüm okulları neredeyse medreseye çevireceğinize, aç çocukların karnını duayla doyuracağınıza okullarda bir öğün ücretsiz yemeği sağlayın ve çocukların hakkını verin. Kadınlar bunu bekliyor. Bu sesi her yerde duymaya.